Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle P K X D'deki yeni güncellemeyi tanıyacağız. Hadi uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle yeni güncellemede gördüğünüz gibi böyle değişik bir bitki geldi. Buradan günlük şurada gördüğünüz, dur bir saniye hemen göstereyim. Şurada gördüğünüz yumurta paralarından kazanabiliyorsunuz. Bunlardan günlük alarak bedava galiba ilkinde altmış veriyor, sonra yüz veriyor diye biliyorum veya yüz elli öyle bir şey veriyor. Ben bugün bunu aldığım ikinci günüm. Biliyorum bu güncellemeyi geç çekiyorum. Biraz sıkıntılar çıktı, o yüzden bugün çekeceğim. Ee, bir de şehirdeki kısımlara bakalım. Bu arada şöyle haritada biraz değişti. Hemen size şöyle göstereyim. Bu arada burada da bir robot varmış. Bu neymiş basınca? Ha, evleri gösteriyor. Ha. Bu arada gördüğünüz gibi şu şekilde bir ev geldi. İsterseniz evi de şöyle bir gezelim. Şuradan take a tour diyerek gezelim. Bu şekilde bir ev arkadaşlar. Şöyle çok büyük değil ama size göstereceğim şeyi görünce anlayacaksınız evin ne özelliği olduğunu. Üst katı falan da var. Üst katı da gezelim. Bakın şurada bir delik var. Bu deliğin içinden geçince burada bir zıplatıcı var. Buradan bu şekilde zıplayabiliyorsunuz. Havuzu falan var. Buna havuz diyebiliriz. Gayet şirin, güzel bir ev bence. Ben benim çok hoşuma gitti bu özelliği. Şu şeyi çıkartmamız gerekiyor sanırım. Allah Allah, kaldık mı burada? Ha, şuradan çıkılıyormuş. O yüzden çıkamamışım. Tamam. Çıktım. Tamam. İsterseniz şimdi diğer güncellemelere bakalım. O da şehirde daha çok göstereceklerim. Harita bayağı değişti. Gördüğünüz gibi şuradaki ki büyük yumurtayı görüyorsunuz. Orada neler yapabileceğinizi şöyle bir anlatayım sizlere. Buradan burada bir sürü mobilya var. Bu mobilyalardan hoşunuza gidenler varsa alabilirsiniz. Onun dışında bakın benim kıyafetimden falan görüyorsunuz burada. Buna basarak yani yüz elli, e, şu size biraz önce gösterdiğim şu Paralardan biriktirerek bunlardan eşyalardan alabilirsiniz. Ben de neden burası tik diyeceksiniz. Ben bundakilerin hepsini aldım. Sadece sarıyla mavi kaldı arkadaşlar. Onları da en kısa zamanda alacağım. Ama burada gördüğünüz üst burada yok. Nasıl aldım onu? Gördüğünüz gibi şurada bir tane tavşan işareti var. Tavşan robot işte. Ona basıyorsunuz. Burada yarış yaptıkça meyve topladık. Aa, pardon, meyve toplayınca vermiyordu. Yarış yaptıkça ve hayvanlı bir tane oyun var. Onu oynadıkça size eşya veriyor. Ben şu anda eldivene kadar gelebildim. Bir tek bunlar falan kaldı işte. Böyle bunları alabiliyorsunuz. Ben şu an bunları giymiştim denemek için. Yani istiyorsanız size pembenin içinden çıkanların hepsini gösterebilirim. Böyle bir tane pembeli bir üst var. Onun altı var. Şapkası yok. Bu sarının içinden çıkıyor. Burada bir şey yoktu. Eldiven olarak pembenin bu var. Ayakkabısını zaten şu an giyiyorum. Bu onun ayakkabısı. Bir de şöyle tatlış bir maskesi var. Peki ben bu paraları günlük ödüllerimi alma dışında nasıl kazanabilirim? Arkadaşlar şimdi size onu göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi böyle bir New Next Egg Hunt Starts in falan diyor. Yani yumurta toplayarak kazanabilirsiniz. Bu Egg Hunt diye bir oyun. Bundan kazanabilirsiniz. Tabii ben de bu şu an donmuş, bu şekilde bir şeyler olmuş. Sanırım her yerde böyle diyebiliyorum ama ara sıra oynanabiliyor. Sonra ha şunu da unutmadan göstermek istiyorum. Çok güzel bir şey daha var. Burada gördüğünüz gibi bir tane, görmediğiniz bir tane hayvan yumurtası var. Yani pet pod var. Easter pet pod diye bir pet pod bu şekilde ve iki yüz elli yumurtaya satılıyor. Yani bunların ikisi de tavşan ama nasıl tavşan olduklarını tam bilmiyorum. Ben de hiç almadım bundan. Kıyafetlerin hepsini aldıktan sonra ben de bu yumurtalardan bir tane açacağım. O zaman da size zaten belki videosunu çekebilirim. Onun dışında bu yumurtalardan kazanmanın yolu da yarış yapmak ve hayvanlı olan Pet Arcade diye geçiyordu diye hatırlıyorum. Onu oynayacaksınız arkadaşlar. Hatta istiyorsanız ben de oynayayım. Birazcık e, şu yumurtalardan biriktireyim. Kıyafet alacak kadar biriktirdikten sonra da videoyu başlatayım arkadaşlar. Hemen e, yumurtayı biriktiriyorum ve hemen videoyu başlatıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeteri kadar e, yumurta biriktirdim. Ve bu arada güncelleme ile ilgili bir şey daha söylemeyi unutmuşum. Yine stickerlar, yani emojiler geldi bu şekilde. Tabi bunlar güncelleme geldiğinde gider ama güzel emojiler.
Neyse. Şimdi ben arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz altmış tane yumurta biriktirdim. Ve hemen gidelim ve bir tane daha e, yumurta satın alalım. Bakalım içinden nasıl bir eşya çıkar çıkacak. Ben eldivenini istiyorum açıkçası. Ama tabii ki de fark etmez. Zaten ben her ya da geç hepsini alırım. Bu arada arkadaşlar ben de oyun neden bilmiyorum ama sıkıntı var biraz. Çok kasıyor. Sizde de kasıyorsa e, lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Geldim. Evet arkadaşlar, hem böyle bu şekilde nasıl alındığını da görmüş olursunuz. Hemen şuradan ben sarı alacağım dediğim gibi. Hemen sarıyı alıyor, yumurtayı alıyorum. Bakalım ne çıkacak. Ha, yüklenemedi, ne oldu? Anlayamadım. Yüklenmedi. Hemen bakalım o zaman ne gelmiş. Ne geldiyse hemen giyeriz. Bakalım. Üstü mü geldi acaba? Hayır, üstü gelmemiş. Pantolonu. Ha, pantolonu gelmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde pantolonu gelmiş. O zaman hemen bununla da uygun bir karakter yapalım. Bakalım nasıl bir şey yapabileceğim. Bilmiyorum ama. Şuna şu uyar, uyar mı? Ha, şu daha iyi uyuyor. Eldiveni de şey yapsak, şu diğer eldiven yapsak daha iyi oldu, evet. Evet arkadaşlar, san, yanlış hatırlama, hatırlamıyorsam güncelleme bu şekildeydi. Tabii ki de bununla ilgili daha güzel videolar gelecek. Örneğin hani bunlar var ya, bu bunlar birleşince çok güzel kostümler oluşuyor, zırhlar oluşuyor. Onların teker teker tanıtım videolarını çekeceğim tamamladıkça. Şimdi sadece pembe tamamlandı. Yakında, en kısa zamanda onun bir tanıtım videosunu çekeceğim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Lütfen videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz, hoşça kalın. Bay bay.